Hamur kızartmamızı özetlemek istiyorum. Burada nasıl bir yöntem benimseyeceğiz onu da paylaşacağım. Öncelikle hamurun içinde süt var. Bir çay bardağı, bir tane yumurta var. 100 gram beyaz peynir, 2 tane kırmızı biber, bir tutam maydanoz. Tuz ve su ilave ederek, ama suyu az ilave etmek lazım. Çünkü içindeki süt, yumurta sıvıları yeterli geliyor. Ama biraz tabii suya ihtiyaç oluyor. Çok değil yalnız. Çok koyarsanız sonra un ilave etmek gerekir.
Ah ustam.
Tuzu da var. Kulak memesi yumuşaklığında hamur hazırlandı. Bezelere böldük. Bezelere böldükten sonra sevgili seyirciler, un serpmiş olduğum tepsinin içine alıyorum bakın. Şu anda zemine biraz un serptim bunu. Mayalandıracağım. Sonra da pasta... Şenol'um. <laughs> Güzel kardeşim. Yağları yıktın. Korktum.
Eyvallah.
Sonra da üstünden mayalandıktan sonra pasta düğünü bastırıyorum. Halka yapıyorum. O halkaları sıcak yağın içine atacağım. İçi peynirli, biberli, iftarda ve sahurda her iki sofrada da yiyebileceğiniz bir tarif olacak.
Harikasın.
Sevgili seyirciler, şimdi hamur halkalarında kolay bir yöntemi benimsiyoruz. Çünkü bu halkaları yaparken elimizde yuvarlasak bir takım zorlukları vardır. Ama bu işin en kolayı da vardır. Allah'ın vermiş olduğu aklı kullanıp bu yöntemi uygulamalı bir şekilde şimdi seyircilerimize de paylaşacağım. Önce bezelere böldük. Görüyorsunuz mayalandılar.
Hı hı.
Zemine un serptim. Sonra da bu bizim normal pasta düğümüz. Pasta düğünün diğer tarafı.
Hı hı.
Sonra bunu burada biraz unluyorum. Unladıktan sonra getiriyorum burada üstüne bakın tam ortaya basıyorum. Tam ortaya basınca şöyle döndürüyorum. Buradan içinden pıtlak yuvarlak çıkıyor.
Kesip alıyor zaten.
Ellerimi hafiften unluyorum. Bunu buradan kontrollü bir şekilde alıyoruz. Bak şöyle sevgili seyirciler. Kontrollü bir şekilde aldıktan sonra da yağın içine atıyoruz. Orada kızarıyorlar. Bak şişmeye başladı. Çünkü mayalı bir hamur.
Evet.
Mayalı bir hamur. İçinden çıkanları da bunları da top top kızartacağım. Yani bir anda iki görsel ortaya çıkmış olacak.
Ustam yardım edeyim değil mi o zaman?
Efendim?
Yine kreatif Oktay Usta devrede.
Yine yardım edeyim.
Yani yardımı hiçbir zaman için hayır demem. Böyle bir şeyim vardır. Efendim maşayla da çevir.
O zaman bunu bıraktık artık. Bunları sonra mı?
Ben şimdi onları sonra kızartacağım çünkü reklam yaklaşıyor.
Reklamda mı kızartacağız?
Buradaki görüntüyü de seyircilerimiz bu detayı önemli çünkü burayı kaçırmalarını istemiyorum.
Tamam.
Sevgili seyirciler görüyorsunuz hem çok kolay. Bir hamur yapıyorsunuz. İçinde biberi, maydanozu, peyniri, yumurtası her bir şey var. Aynı besleyici de. İçine hiç yağ koymadım ki. Buradaki yağ dengesi oluşacağından dolayı.
Yağ zaten evet dengeleyecek onu.
Evet.
Şimdi fazla yağını da alabilmek için havlu kağıt sereceğiz.
Havlu kağıt.
Onları da alacağız. Şöyle bir altın sarısı olsun.
Evet.
Seyircilerimiz de buradaki kızartma hamurumuzun görselini de görmüş olsunlar. Sistem kolaylığını özellikle paylaşmak istedim. Bu halkayı tutturabilmek için başka türlü çok zorluklar yaşarız. Yalnız Cengiz Beyciğim şöyle bir şey yapıyoruz orada.
Evet.
Her bir hamurda una batırmamız lazım.
Una batırıyoruz ki yapışmasın.
Oradaki aparata hamurun yapışmaması lazım.
Üstte değil mi?
Öyle değil.
Ya.
Bunu.
Öyle değil.
Bunu bir çıkaralım.
İçindekini alalım. Alalım şimdi. Heh. Çünkü bu detay çok önemlidir.
Çıkardık. Şurada.
Yapışırsa istediğiniz verimi alamazsınız. Neticeyi alamazsınız. Ondan dolayı söylüyorum. Şimdi burası altın sarısı olacak.
Evet.
Bak halka halka görüyorsunuz sevgili seyirciler. Şu anda konuğumuz Cengiz Bey hazırlıyor bak. Döndürün orada. Çıkartın parçayı.
Çıkaramadı ama
Biraz gayret olacak tabii. Yani iyi netice iyiye doğru gidiyor
oldu.
Evet.
inşallah.
Oldu oldu, çıktı çıktı.
Allah'ın izniyle. Bir de şimdi Ayşe Hanım siz de yapıverin de. Şimdi
Biz de yapıverelim de sonra halamız ya sen o kadar yeteneksiz değilsin, niye böyle çıkıyorsun demesin.
evet. Demesin. Tamam şimdi Cengiz Beyciğim paylaşalım. Sevgili seyirciler halkaları görüyoruz. Efendim bunun yanında güzel böyle demlenmiş çayımız, kahvaltılığımız, iftarda ya da sahurda.
Pardon Cengiz Bey, ben şuradan bir
Siz bilirsiniz. Nerede istiyorsanız orada yiyebilirsiniz. İnşallah Rabbim oruçlarımızı kabul etsin. Şöyle tam bir altın sarısı oluversin.
Amin.
Ondan sonra reklama gidelim, olur mu? Arkadaşlar. Burada
Lokma kıvamında bir kızarıklık elde edeceğiz aslında, değil mi?
öyle diyelim işte. Lokma kıvamında altın sarısı oluncaya kadar oldular.
Ha gayret ustam.
Allah bereket versin. Evet. Sevgili seyirciler şimdi
Çift
Al biraz da sen yap bakalım.
burada
darbede oldu.
Hadi.
hamurlarımızı görüyoruz.
Seni görelim biraz da.
Evet efendim. Şöyle alayım ön tarafa doğru. Reklama gidiyoruz. Bakın halka halka kızardılar. Hem pratik hem kolay hem lezzet. Hepsi yeşil elmadan. İftar sofraları için.
Ben de aynı şekilde yaptım yine.
Şimdi reklamlar. Reklama